Herkese merhaba. Benim adım Asya. Prenses Life kanalının sahibiyim. İlk videom olduğu için biraz böyle heyecanlıyım ve çok kekeleyebilirim. Bu ilk videom <laughs> arkadaşlar. Dediğim gibi ben Asya. Kanalımın adını falan Prenses işte. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum. İlk videoda şey yapacağız. Hem tanışacağız hem konuşacağız.
Maddi durumum bayağı iyi.
Hem de Evimi göstereceğim size.
Fakat küçük bir evde yaşıyorum.
Fazla ama ileride büyük bir evde yaşayabilirim. Çünkü bir tane ev düşünüyorum. Her neyse, dediğim gibi arkadaşlar, kaç 1985 1985'te ben Asya'yı diyeceğimi biliyorum bu videoda. Böyle şimdi evimi hızlıca tanıtmaya geçelim. Şey böyle bahçede, bahçe. Burada böyle oturuyorsunuz. Keyif yapıyorsunuz yani. Burası böyle bahçe. Şurada perde var. Neden perde var ben de bilmiyorum. Hemen şöyle geçelim. Burası küçük bir salon ve düz renkleri sevdiğim için düz renk bir şekilde. Yani böyle bu televizyonun falan. Böyle burası. Şurada oturuyoruz. Burada da oturuyoruz. Burada televizyon izliyoruz. Böyle çok tatlı, sade. Burası benim odam. Bayağı bir küçük ama öyle işte yani. Bakın böyle yatıyorum. Ayrıca ben gitar çalıyorum ve doktorum. Neyse orayı boş verelim. Burası küçük bir mutfağım. Dolabın içi doluymuş. Böyle arkadaşlar. Burası küçük bir tatlış ve düz renk bir şey mutfak. Burası da küçük ve pembe renkli, çoğunluk pembe renk. Burada duş alanı, tuvalet falan. Bakın böyle. Yani böyleydi. Evim çok küçük. Farkındayım yani. Bunu yüzüme vurmanıza gerek yok. Şimdi dediğim gibi ben
Doktorum. Adım Asya. Ondan sonra YouTube kanalına ilk defa başvurdum ve hayalim Toca Life'da Toca Life Queen gibi olmak. Yani Toca Life'ın beni fark etmesi, Toca Boca'nın daha doğrusu Toca Life, Tokatuber, yani ünlü bir Tokatuber olmak, Queen gibi bilinen bir Neo, Sunfy, Sunflower daha doğrusu, Ruby gibi tanınan King mesela, onlar gibi tanınan bir Tokatuber olmak istiyorum. Yani tabii sizin sayenizde olacağım. Böyle arkadaşlar. Bu video çok kısa oldu çünkü normalde Yani 3-4 dakikalık olmuştur. Normalde insanların evini tanıtınca 5-10 15 dakika falan oluyor. Ama dediğim gibi ben doktorum aslında, gayet iyi bir maaş alıyorum. Fakat büyük bir evde oturmayı şu anda düşünmüyorum yani. Büyük bir evi nasıl temizleyebilirim ki? Oradan düşünelim. Böyle. Mutlu muyum? Çok mutluyum. Böyle arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğimi tam olarak bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi yeni başladım. Yani böyle. İnşallah sizin de sayenizde hayallerimi gerçekleştireceğim. Yüksek takipçili olacağım. İnşallah tabii ki de. Yani böyle biliyorsunuz ki arkadaşlar ben Toca Queen gibi olmak istiyorum. Toca Queen gibi. Ve Toca Queen de zaten ilk Toca Tuber, ilk Toka videosunda zaten bir iki like alıyordu. Ben de büyük ihtimalle 0 like alırım da ileride daha fazla like'lar alabilirim. Bu video çok kısaydı. 5 dakika falan olmuştur. Ama böyleydi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı yani, yorum yazmayı ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Eğer bunları yaparsanız ben böyle çok mutlu olacağım. Eğer yapmazsanız ben böyle mutsuz olacağım. Ama ben eminim ki siz, yani şu anda beni izleyen varsa eğer, yoktur da varsa eğer eminim ki siz bu hayalimi gerçekleştirmeme yardım edeceksiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Lütfen destek olmayı unutmayın. Bay bay.